Hastane bahçesinde kavgalı olduğu kişiyi gören adam silahına sarıldı. Silahtan babasının arkasına saklanarak kaçmaya çalışan adamın yardımına ise hastanenin başhekimi koştu.
Hastanenin önünde silahını çekti, husumetlisini öldürmeye çalıştı. Olası cinayeti hastanenin başhekimi engelledi. Van'da bir kişi iddiasına göre önceden sorun yaşadığı kişiyi 100. Yıl Üniversitesi Dursun Odabaş Tıp Merkezi önünde gördü, silahını çekti. Husumetlisi ise babasını kendine siper etti. Arkasına saklandı. Üstelik yanlarında bir de çocuk vardı. Olayı gören hastane başhekimi Ümit Haluk İlikler'den hemen duruma müdahale etti. Soğukkanlılığını koruyarak saldırganın silahını bırakmasını isteyen başhekim İlikler'den bir süre sonra şahsı ikna etmeyi başardı. Adam silahını başhekime teslim etti. Hastane polisi tarafından gözaltına alınan zanlı emniyete götürüldü.